Anın başkendi. Bişkek'in adı Sovyet döneminde Frunze çağrılırdı. Ve ki şehre, bu şehrin sakinlerine, keçmişini unutturmaktan ötürü, küçeler, kıyabanlar, her yeri Sovyetlerin esli kökü bilinmeyen heykellerine bürünmüştü. İnsanların yaddaşında, könlünde ise min milyon illerin adet enenesi. Silinməz yazısı, xəssəsi havacatı kök salıb. Var keçdim qana qayğa tarix öz axarına qayıtdı nəhayət. Nişkeçin ən hündür, ən görkəmli yerində an yerləri igidlik, qəhrəmanlıq simvolu Manasa heykel anıt ucaltdılar. Manasın övladları. Tarixin yaşayıb yaşamadığı bilinməyən, fəqət 20-ci əsrin sonunda heç bir dastan qəhrəmanının Dədə Qorqud Manas qədər diriliyi, varlığı, həyatiliyi, yaşarlığı sübuta yetirilmir. Dipdiri, sap basaq bir varlıqdır qəhrəman Manas öz milləti, öz халqından ötürü. Bu yerlər Ulu Türkistan çölləridir. Böyük Türkün boy götürdüyü qədim yörp yerlərinin ilkinlərindən biri. şu betalas talas irmaklarından tapılan, torpağın altından çıkarılan tarihi eserler, balballar, daş tunlar gayaya, dağa dönmüş insanlardır. Zamanın gehrine düşüp, torpağın üstünde silahı elinde, nizesi belinde, ebediyete kovuşurlar. Şaman babaların gizlinlerini açabilsek, sine daşlarındaki ox şekilli yazılar, Yagınki bu daş insanların kimliklərindən danışır. Fəqət sirləri açılmamış. Yadlar özgələr bu sirli daşları yağmalayıb Sankt-Peterburqun Ermitajına daşıyıblar. Əmüddətdir ki, sıra sayları puzulub, yaddaşları pərəm-pərən düşür. Bozqır çöllərinin ən doğma sıcak evləri çadır yurdlarıdır. Bir neçə saata yığılır, vurulur oba oba dolaşır vətəni. İnsanların en yakın dostu, hem de ise savaşta igid, şehirde kahraman, oyunda arkadaş, bir sözle tarihen Türk'ün özüne süt kardeşi saydığı yenilmez, basılmaz atıdır. Sizle birlikte tamış ettiğimiz bu kadrlar, her il Kırgızistan'da, Darabalta şehrinde şair Osman'ın hatırasına hesr olunan anma merasimlerinden bir yadigardır. Ebedileşip lehlerin yadlaşımda. Anan giyin, Kırgız'ın bir cakşı adatı ilgertenirler. <laughs> Hiç bir Kırgız, bir kömteğinde nanı yok, üç ay yol otu yürüse, yoldan ile birin biri sığılamaz. Məzarların kəndləşdiyi, şəhərləşdiyi, İsti Göl, İsti Göl yaxınlığından Çolpan atadan Bişkəçəyə qədər uzanan yollar, səhralar boyunca məskunlaşan məzaristan, türbələr, qəbirlər, əbədiyyətə qovuşan daşlar, çükübə bürünən ölü şəhər. Sanki bu yerin sakinləri harasa uzaq bir səfərə çıxmış böyük bir kənd, bəzəkli bir şəhər boş qalmış. gedenler geri dönecekmiş kimi yolunu gözlüyür. Onu ziyaret edenlerin gelişine müntezirdir. Kimdir azizinin yokluğundan dünyasını terk eden kimi danışan? Hatırlanırsa min bundan önce dünyasını değişipse de dip diridi. Sıra saylarımızdan birisidir. Millet halk için onun oduna yananı, tarihine yaddaşına düşenler, sözü emelli hatırlananlar, Həmişə əbədiyən yaşayacaqlar. Bu yerlər Talas şölləri, Vaxt ilə Qara Xanlılar dövründə İslam orduları və Çin əskərlərinə qanlı səhnə meydanı olub. Ayşə bibinin məşhur türbəsi isə o tarixi olduğu kimi nəql edən soydaşımızdır. 7-ci əsrdə Asiyanın qədəri bu torpaqlarda düyündü. Bun babalarımızın kurganlarından çıkan altın varidat tamkalar, simboller, eşyalar, at yükü, araba yükü değil, vagonlarla Rus müzeylerine taşınır. Sergileneni bir atla, gizlinde saklananları başka başka adlarla yadların servetine çevirir. Eləcə Altay dağlarından, Pazırıq kurgandan, əvədləşən buzlar arasından tapılan dünyanın ilk halısı, Miladdan öncə 3-cü əsrə tarixənən 210 yüksəklik 85 santimetr boyunca türk düyünü texnikasında toxunan xalça Ermitaş muzeyində qazıntı əşyası adı altında saxlanılır. Onu toxuyan əllər nəslimizin ən ulu ərişharqacığı. Nə yazığı ki, hətta adları, soyadları dəyişdirilən hə bir xalq. Qədim bir usulun Altay xalqlarının əlindən alınaraq başqalarına qismət olub. Bu gün təkcə Ermitajda 200-dən artıq Qun kurğan qəbirlərindən yağmalanan zərif əşyaları maddi mənəvi sərvətlərimiz üstündəki sözü, yazısı deyəcəkləri ilə gözü yollarda sahiblərini gözləyir. Babalarımız üstündə səltənət qurub dövlət yaratdıqları torpağa arxayn olub geleceğe diyeceklerini bu torpağın altına öz nesli tərəfindən açılacaqlarına ümid edib. Amanat boyu. Bu amanatə layiqli vərsəlik etməyimiz gərək. Benim ulu babalarım 1800lü illərdə 1805 yılında Karabağdan Ağdamdan Türkiyəyə köçmüşlər. benim bütün çocukluk yıllarım hep Azerbaycan mahnılarını, Azerbaycan destanlarını, Azerbaycan ahvalatını dinleyerek geçti. O bakımdan ben Azerbaycan'a Mecnun gibi sevdalanarak büyüdüm. Sonra elime imkanlar geçtiği zaman da bu ateşi, bu ışığı başkalarına göstermeye çalıştım. Benim için dediniz ki siz aynı zamanda Türkçüsünüz. Bir Türk'ün Türkçü olmasından yani Türk'ü sevmesinden daha tabii ne olabilir? Yalnız e, burada yine şunu çok büyük bir açıklıkla ifade etmek durumundayım ki ben burada Azerbaycan'da 65 milyonun bir temsilcisi olarak bulunmuyorum. Biz dünyada 250 milyonluk bir milletiz. Bu 250 milyonluk milletin 64 milyon 65 milyonu Türkiye'de yaşıyor. Bu 250 milyonluk milletin 8 milyonu Kuzey Azerbaycan'da yaşıyor. Bu 250 milyonluk milletin 30 milyonu Güney Azerbaycan'da yaşıyor. İşte 4 milyonu Türkmenistan'da yaşıyor. Hepimiz bu büyük milletin bir ferdiyiz. Ben Türkiye'de Azerbaycan yüreğimde bir şah damardır diyen adamım ve ben Türkiye'de can Azerbaycan diye konuşmaya başlayan adamım. Benim bu tespitimi şimdi artık başbakanlarımızla, cumhurbaşkanlarımızla, diğer siyasilerimizle konuştukları zaman ortaya koyuyorlar ve söze can Azerbaycan diye bahsediyor, başlıyorlar. Bu benim için bir büyük bahtiyarlıktır tabii. Ağaç kökü üstüne biter. Bir ağacın kökünü keserseniz o ağaca yaşama imkanı vermezsiniz. O ağacın kurumasına yol açarsınız. Milletler de böyle milletler de kendi milletlerinin kültürlerinin, medeniyetlerinin üzerinde yaşarlar. Şimdi daha önceleri mesela ortaokul yıllarında, lise yıllarında ben sadece Türkiye'de yaşayan bir millet olduğumu sanıyordum. Sonradan okuyarak gördüm ki sözlerimin başında da size arz ettiğim gibi ben 250 milyonluk bir millete mensubum. Sonra geldim ben buradaki bu güzellikleri gördüm. Baktım ki buralarda da yani Azerbaycan'da, Türkmenistan'da, Kırgızistan'da, Özbekistan'da, Kırım'da Az Türklerin içerisinde yüreği benim yüreğim gibi bütün Türk dünyası için çarpan insanlar var. Onlar beni güçlendirdi ve ben onların e, şiirlerini, ben onların hassasiyetlerini şiirlerimde işledim. Biz ki mülkü turan emiri Türkistanıx. Biz ki Türk oğlu Türkük, Biz ki milletlerin en kadimi ve ulusuyuz. Amir Teymur öz adı ilə anılan böyük bir imperatorluğun qurucusudur. 8 aprel 1336-cı ildə Türküstanın Keç şəhərində dünyaya gəlib. Səmərqəndin cənubunda yerləşən həmin yerin bugünkü adı Şəhri-Səbizdir. Atası Barlas oymağının bəyi Turaqay, anası Təkenə xatun idi. Tarixçilər Teymuru uşaq yaşlarından at minən, qılınc qurşuyan